Şey ya, e... Aha bir dakika, bu çiçeklerden geliyor muydu lan? He. Tolga.
Ne oldu abi?
Tolga. Eski bir taktiği yapıyorum şu anda.
Neymiş? Kim ölük?
<laughs> Çok eski bir randomizer taktiğidir bu. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Flower Power oynuyoruz ve yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga. Hadi bakalım.
Hoş bulduk abi.
Nice. Şimdi kardeşim, çiçekleri kırıyorsun, loot'unu alıyorsun. Sana bu senaryoyu sevdireceğim.
Tamamdır.
Experience Bottle geldi bile. Oh, bir tane daha geldi bile.
Bana da geldi.
Ah, oh. Mükemmel. Mükemmel. Oo, kemik de geldi. <laughs>
Bu ne? Aha bana da geldi. O gold blok.
Oğlum var ya. Ne oldu?
altı tane, altı tane gold blok.
Oo, noçlarını falan yaparsın. Noçlar önemli bu arada. He, ufak bir hatırlatma yapayım sana. Noçlarını şey yapman gerekiyor. Böyle yedikten sonra bir buçuk dakika yiyemiyorsun. Cooldown'u var.
Aynen. Şeydeki gibi, random'daki gibi değil mi?
Aynen aynen. Random'daki gibi.
Aa, bu elmas blok da çıktı.
Bana bir altın elma geldi. Bir gelmeye otuz iki tane geldi. Ih. Oh oh oh, altın blok. Kaç tane? yirmi tane. <laughs>
Bende on tane var ya.
Eee. Oğlum var ya, efsane ya. Flower Power senaryosu gerçekten canını yerim ya ben bu senaryonun. Eşo taktikleri. Ağlayınca item gelir.
Aynen öyle.
Aha, örs. Tamamdır, kaç tane? on iki tane. Tamamdır, ben hazırım. Daha bu saatten sonra durdurulamam. Kimse kusura bakmasın.
altmış dört artı on altı tane büyü masam.
O ne lan öyle? Şöyle birazcık atalım basalım. Heh. Kardeşim ben keskinlikleri ufaktan halletmeye başladım. Şuradan gelelim hemen, keskinlik iki. Tolga durumlar ne alemde?
Keskinliği şu an basıyorum abi. Odaklanıyorum ya ben.
He.
<laughs> Sen güzel sunuyorsun abi, ben sunamam o kadar ya.
Estağfurullah kardeşim. Şimdi şuradan da <clears throat> bir dakika. Keskinlik ikiler ufaktan hallolmaya başladı. Süpürücü kenarına kardeşim. E neyse, Allah'tan gaza oturtma gelmiyor Allah'tan ya.
Bana, bana güzel bir <laughs> Bana biraz daha şey lazım, X P battle falan.
Oo. yedi level'a forma iki yekten geliyor. Oo iyi, ben bunu alırım. Bu ne? Bu keskinlik bir, bunlar falan öyle. Şöyle bir yapalım.
Biraz daha şuraya kemik tozu basayım.
Bas bas. Keskinlik güç yapayım ben de şuradan. Tamam.
Birazcık daha buradan kılıçlara keskinlik. Şuradan da bunları birleştirelim. Birazcık daha böyle. Tamam. Bir tane daha keskinlik. Çok güzel. Helal. Bir tane daha buradan birleştim. Me. Hadi bakalım. Yok bu değil lan. Sen değilsin. Sen dur. Sen hemen şımarma. Sen değil. Heh. Tamamdır. Tolgacığım.
Efendim abi?
İki tane keskinlik. Üçüm hazır. Kes dört yapmamam için herhangi bir sebep yok kardeşim. Hadi bakalım.
Bana X P Battle çıkarsa ben ne yapacağım?
Üç tane de noçum var. Allah. Hey.
Rinna.
Harbiden rina rinalık bir durum var ya şu anda. Gayet iyi.
Bana kazan çıktı abi çiçekten. Çiçekten evet. Çiçekten kazan çıktı bana.
Çiçek, çiçekten kazan.
<laughs> yirmi sekiz tane.
Bir yemek yap da yiyek. <laughs> Aa, altın blok.
Yumak ya.
Oo.
Bende on sekiz tane var altın blok.
Güzel, iki tane noç demek o. Experience bottle yok mu? Experience bottle. Experience bottle istiyorum. Ver oğlum birazcık daha.
Tamam, benim keskinlik üçüm hazır. Eğer fazla çıkarsa keskinlik dörde de giderim ya.
Nice. Yay. Şey ya. E... Aa bir dakika, bu çiçeklerden geliyor muydu lan? He. Tolga.
Ne oldu abi?
Tolga. Eski bir taktiği yapıyorum şu anda.
Neymiş? Kim ölük?
<laughs> Çok eski bir randomizer taktiğidir bu. Sadece oldlar bilir. <laughs> Uzun çiçeklere geliyorsun, kemik tozunu basıyorsun. Ve bu çiçekler sayesinde hemen alıyorsun. Eski bir old taktiği bu. Old old. İşte bu. Şu an kaç tane çiçeğim var biliyor musun? altmış dört, altmış dört, kırk iki.
Kaç abi? Üf.
He? Vallahi. <laughs> Kemik tozu buradan alalım. Ha, biraz daha alalım kemik. Experience Bottle buradan gez. Kes beş falan yapayım ya ben. Oy. Kes beş falan yapayım mı lan?
Yok abi. Aman diyeyim.
Yapayım yapayım ya yapayım yapayım. Yazıkla bize. Keskinlik beşimiz olsun. Bir an böyle şey oldum ha. Böyle ding lamba yandı böyle kafamda. Hemen aklıma geldi, yaptım. Teaser'dan görürsün.
Tamam abi bakacağım.
Hani bize Experience Bottle. Şuradan bir yirmi yedi tane daha alalım. Hani bize Experience Bottle ya?
Heh, şuradan biraz daha kemik geldi. Tolga sonsuz ha. Çiçek sonsuz bak vallahi diyorum.
Vay abi bayağı iyisin şu an.
<laughs>
Sen döndün köşeye.
Ya döndüm dönmesine de Experience Bottle gelmedi. Birazcık oradan kötü oldu ya. Şanssızlık oldu.
Hmm. Ben de şu an şey arıyorum ya. Ee, X P Battle.
Bende gold bloklar falan. yirmi dokuz tane gold bloğum var ya. dört notch'un haricinde, üç notch'un haricinde.
Oh gol. kırk dokuz tane. Üf.
Gold blok.
Aynı on yedi tane Apple.
Oy güzel.
Bana Experience Battle gelirse çok güzel olacak. Çok güzel.
Çok güzel olacak. Öyle oldu, iyi oldu. Şunu da giyelim. Tamamdır arkadaşlar.
Tamam.
P V P açıldı ha, haberin olsun.
Tamam abi onu fark et.
Hadi bakalım. Ben hala çiçek şeyini kullanıyorum. Taktiğini kullanıyorum. Yapacağım onu. <laughs> Sonsuz çiçek taktiği lan. Süper oldu. Altın elma yiyelim ya birazcık. Karnımız doysun.
<laughs> Altı noç.
Tabii ki de.
Altı tane.
Abi ben de yapayım lan. İyi ki hatırlattın ha. Dur şuradan şöyle gelelim. sekiz notch buradan yapayım. üç tane de buradan yapayım. Tamam, on dört tane de bende var notch. Kim lan o? Aa vallahi bir insan. Sayın insan.
Kaçma artık. <laughs>
Gel bakalım. Şu notch'umuzu bir yiyelim de sakata gelmeyelim.
Sonunda ya.
Hile lan bu. Tolga bu hile bu arada.
Vallahi mi abi?
Şey var ya. Şu ee, ismini söyleyeceğim ben size. X D Zozo X D var ya.
Hmm. O zaman ufak bir aynı anda dalmamız falan lazım abi.
Tamam mı? Vurdu arkamdan. Knockback aldım. Uzaklaştım, hala vurmaya devam ediyor.
Tekrar vurdu değil mi? Aynen abi. Öyleleri var işte. Aynen ya. Experience Battle verse iki tane keskin var.
Adam her herkesi... Aha! Bir dakika lan, banlandı mı? Ne oldu? Aa burada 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 burada. O adam burada bak. Zozo mudur nedir? Bu Zozo bu arada hile lan. Harbi söylüyorum bak, ona bir dikkat. Finalde dikkat edelim ona. Ben tilt oldum ona. Tilt tilt. Nerede o? Ya burada burada. Zozo bak buralarda.
Kinger diye bir arkadaş var abi. O iyi e, kasılmış. Aa gördüm abi seni.
Bizim bizim arkadaşlar ya onlar.
Aynen aynen.
Şu Zozo'yu kovalıyorum ben.
Tamamdır. Ben daha şey.
Oynamayı bilen bir hileci yani. Tehlikeli bir adam. Oynamayı hem biliyor hem de hileci. Noç mu yedin lan? Yiyeme oğlum.
Herkes not yiyor ya bir anda.
He.
Tam saklamıyorlar. Ben abi üç kişi bana daldı. üç kişiyle fight yaptım. Daha not yemedim bir tane bile.
Ölsene lan. Sıfır yazıyor kafada. Saçmalama lütfen.
Abi adamın canı da gitmiyor ya bu Zozo'nun.
Hmm.
Keskinlik dört için kaç seviye lazımdı abi, on mu?
on. Hasarsızsa öndeki kılıç on. Hasarlıysa on iki. Aha burada burada burada. Zozo burada.
Aynen, daha demin de buradaydı. O adamı kesmemiz lazım abi.
Finalde o bizim içimizden geçecek.
Aynen öyle.
Finalde var ya, bu bayağı bir sıkıntılı bir herif ya.
Aha burada.
Siz ikiniz ona dalın, ben de Jokas'a dalıyorum. He, Jokas ne yaptın ya? Yedin mi noçunu? Yedin noçunu, evet. Hadi bakalım. Sen de öyle hileyi açarsan böyle yamulturlar adamı. Tamam kapışın aga, istediğinizle kapışın.
Aynen öyle.
Tamam sen onunla kapış, ben de Kinger'la kapışıyorum. Tamam Jokas'ı ben aldım o zaman. Sen Kinger'la kapış.
O da sana geliyor da dur. Kinger gel kanka.
Hı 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 hı.
Örümcek ağını çok kullanıyorlar ya. Sinir oldum. <laughs> Hı, tamam.
Ah. Tamam aldım. Huh.
Kinger bayağı kaçtı ya.
Huh.
Bitti galiba ya örümcek ağası. Aynen.
Sen koy şimdi altına, köşeye sıkıştır. Kafalık kırıldı Tolga. Lan Tolga ya.
Uh!
Tolga dalıyorum direkt. Hiç af yok ya, vallahi dalıyorum direkt ya.
Dal abi.
Hı, dalayım mı?
Dal abi dal dal.
<laughs> dört killing varmış lan Tolga.
Sıkıntı değil.
Yeter lan, sizin fight'ınız kaç saat sürdü öyle? sekiz buçuk yıl sürdü la.
Harbi abi ya. Elim şu an var ya, yok abi benim.
Elde yok, kolda yok. Vallahi billahi bu nasıl oldu ya? Üf. Tolga eline sağlık. Eline patlama ama kusura bakmayacaksın artık.
Yok abi önemli değil, ne demek.
<laughs> Lan var ya, o arayı ben kestim mi kesmedim mi bilmiyorum editte ama eğer kesmediysem siz beş buçuk yıl fight yaptınız orada.
Aynen öyle. En aş o video on dakikaysa beş dakika sonra falan ya.
Hmm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.